Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz. Bakalım yayın başladı mı? Evet, başlamış. Süper. Sevgili sekizler, hadi bakalım toplaşın. Hem biraz muhabbet edelim hem de size birkaç soru soracağım. Şöyle arkadaşlarınız bir gelsin. Sekizlere anket yapalım. Bir şey danışmam lazım arkadaşlar size. Onun için evet, selam diyor. İbrahim geldi. Agah geldi. Furkan Sarıca geldi. Süper. İlk diyorlar. Bravo. İlkler gelmeye başladı. İlkler her zaman çok değerlidir. Bombadır. Agah. Agah demiş ki nasılsınız? İyiyim, sen nasılsın? Gamce geldi. Barış geldi. Merve Apaydın geldi. Beyza geldi. Efe geldi. Yoklama alıyorum. Baran geldi. İbrahim geldi. Kaan geldi. Sümeyye geldi. Helin geldi. Beyza geldi. Çırpılmış Sofya bezi. <laughs> Çırpılmamış sofra bezi geldi. Yağmur. <laughs> İsmin çok güzelmiş Yağmur. Çok beğendim. Herkese merhaba arkadaşlar. Herkese selamlar. Yorumlara şu an bakıyorum. Evet, göz atıyorum. Merhabalar diyor Sudenaz. Şimdi size ne soracağım? Hadi bakalım, toplaşın dedim. Toplaşın dedim, ne soracağım? Arkadaşlar ben size ders anlatıyorum ya. Girişi böyle yapıyorum. Tamam. Sonra derste şöyle bir sayfaya geçiyorum. Tamam mı? Bak bu arada çarpanlar kattan soru çözümü gelecek. Uyandırayım. Şimdi dersi böyle mi anlatayım? Bak şöyle. Yani yan tarafta ben duruyorum. Tamam mı? İşte burada metin var. İşte sayfayı çevireceğim. Bu arada bombastik soru çözümü gelecek. Tamam mı? Böyle mi yapayım? Tamam mı? Yanda ben durayım mı? Yoksa şu mu? Nerede? Geçmedi. Tamam. Dur, halledemedim. Ya da şu mu? Heh, bu mu? Yani arkadaşlar sayfa tamamen kağıt mı görünsün? Ben ve kağıt mı? Anket yapıyorum. Kağıt mı? Sadece kağıt mı? Ben ve kağıt mı? Yani şu mu? Ben ve kağıt olanı mı seçersiniz? Sadece kağıt olanı mı seçersiniz? Evet. Şu an yorumlara bakıyorum. Bunu isteyen sadece kağıt desin. Bunu isteyen kağıt ve ben. Hoca ve kağıt. Bak. <laughs> Yavrum bu demiş. Sümeyye bu ne? De ki yalnız kağıt. Bak yalnız kağıt bu. Bu yalnız kağıt. Öbürü de siz ve kağıt. Bakalım ne diyor. Tamam, okuyorum. Yani ben şöyle hep ben görüneceğim. Ben ilk girişte ben ya olacağım. Ondan sonra böyle mi yapayım? Yalnızca kağıt. Sadece kağıt, kağıt ve ben. Evet, okuyorum. Bakalım. Söylemeyeyim tabii.
Evet. Yani birbirine yakın gibi. Evet. Çok ilginç. Birbirine yakın. Şu an anketimiz devam ediyor. Evet, lütfen yazın. Sonra izleyenler yorumlara da yazabilir arkadaşlar. Yorumlardan da merak ediyorum. Şöyle mi? Sadece kağıt mı olsun buradaki gibi? Yoksa buradaki gibi kağıt ve ben beraber mi olalım ders anlatımı sırasında? Yani bu mu? Yani sadece kağıt mı? Kağıt ve hoca mı? Sadece kağıt mı? Kağıt ve hoca mı? Bunun birini seçin arkadaşlar. Ben zaten genelde hep böyle olacağım girişlerde. Ama bunlardan birini seçmeniz lazım. Evet, hoca ve kağıt, sadece kağıt, kağıt, hocam siz ve kağıt. Şöyle yapayım mı? Toplulukta bir tane şey yapayım. Anket açayım en iyisi. Ankette bunu şey yapmam lazım. Sormam lazım. Doğru. Bakayım ne yazıyor. Hocam kağıt, hoca kağıt. Peki bunun dezavantajı ne? Mesela ben yan tarafta görünsem ne oluyor? Ben yan tarafta görünce nasıl oluyor? Yani yan tarafta benim görünmemin bir sakıncası var mı? Ya da sadece kağıdın bir sakıncası var mı? Hani şöyle diyebilirsin hocam, sadece kağıdın şöyle bir sakıncası var. Ya da sizin görünmenizin böyle bir sakıncası var. 9. sınıf videolarını normal Şenol Hoca kanalında izleyebilirsin. Halil İbrahim Çelik. Evet, bu konuda şu an yorumlarınızı merak ediyorum. Tamam. Biri demiş ki tamam. Hocam siz nasıl isterseniz daha iyi oluyor. Çok eğlenceli oluyor. Başka yalnız mesela sizi görünce enerji geliyor diyen de var. Hocayı görmek dikkat dağıtır diyen de var. Göz teması kuruyoruz daha iyi bir şey diyor. Kimi de dikkatimiz dağılır diyor. Hocam siz görünce özel... Ha bak demiş ki hocam siz görününce özel ders gibi oluyor diyor. Evet, zaten bütün Türkiye'ye şu an bedava özel ders veriyorum arkadaşlar. Tamam. He arkadaşlar, benim olup olmamam ekranı değiştirmiyor. Bu arada onu söyleyeyim. Ben olduğum zaman kağıt küçülmüyor yani, tamam mı? O kağıdın ölçüsü sadece ortada oluyordu. Şimdi sadece biraz kenara kayıyor. Yan tarafa ben geliyorum. Dikkat. Hocam size gözükün. Hocam sizle daha iyi demiş. Yağmur boş yapma demiş. <laughs> Efe yağmura karışma. Yüz yüze eğitim gibi oluyor demiş. Sizin nur yüzünüzü görmeden olmaz. Eyvallah İbrahim. Adı güzel. Adamın soyadı bile güzel. İbrahim adı güzel. Soyadı adı güzel. Yani adamın soyadı adının güzel olduğunu vurguluyor. İlginç.
Nur yüzümü görmek istiyorlarmış. Vay be. Eyvallah. Gaza geldim. Koçlarım, gencolarım. Gaza getirdiniz beni. Beni görünce gaza geliyorlarmış. Güzel. Hocam mesela ben dersi dinlerken nedense hocayı görmek istiyorum. Nedense onu da anlamadım. Evet, orada aslında biraz daha bağ kuruyorsun. Derste olduğun daha iyi hissettiriyor bence. Hocam sizsiz olmaz demiş. Eyvallah. Agah da demiş ki yan tarafta olunca dikkatimiz dağılıyor demiş. Hocam nerelisiniz demiş Talha Yıldırım. Ağrılıyım. Ağrı. Ağrılı var mı aranızda? Nazdar hocam ismimi okuyun demiş. Da okudum. Hocam günlük kaç soru sizce? Yani günlük kaç soru? Hedefiniz 100 olsun. Evet, hedefiniz 100 olsun ama 80-90 olsa da mutlu olun yani. Hani. Hayrun İsa hoş geldin. Adını okurum tabii ki, ne demek. Evet arkadaşlar, aldığım ankette şöyle gördüm. Yani %60 hocam yüzünüz de görünsün yan tarafta. Yani şu format olsun dedi %60. %40 da bu olsun dedi. Yani bu %40 sadece kağıt, %40 ben ve kağıt %60. Aslında bakın kağıdın boyutu değişmiyor. Sadece kağıt ortaya geliyor. Burada ortada, burada sadece kenarda. Tek fark o. Evet, başka. Sudenaz demiş ki günde 120 çözüyorum. Uygun mu? Uygundur. Makbul. Hocam sizi çok seviyorum demiş Mert Bayram. Teşekkür ederim Mert'ciğim. Hürmetler. Hocam siz lazımsınız demiş Efe. Hoca yüzünüz görüksün ya demiş, tamam. Agah demiş ki hocam ben dershaneye gidiyorum ve okul ve dershane olunca sadece 3 saat ders çalışma süresi kalıyor. Bana ne yapabilirim? Aslında dershane de senin için bir çalışma süresi. Orayı kayıp zaman olarak düşünme. Furkan Sarıca demiş ki günlük 45 soru iyi mi? Değil. Furkancığım biraz daha arttır. 45 nedir? Gözünü seveyim. Biraz daha arttır. Hocam okullar açıldı diyor Merve. Günaydın Merveciğim, açık zaten. Sudenaz ben de sizi seviyorum. Teşekkür ederim. Hocam çok enerjiksiniz. Eyvallah. Sizinle beraber oluyorum. Başka? Hocam ben dershaneye gidiyorum. Benim fikrim yüzünüzün görünmesi. Tamam. Çırpılmış sofra bezi aldım. Hocam okula girenler için ders programı yapın. Ders programımızı ben yapmayayım arkadaşlar şimdi de. Hocam dershane okuldan geride kalıyor. Sizin okul uçuyor demek ya. İyi, uçan bir okula gidiyorsun. Hadi bakalım. Hocam siz çok iyisiniz. Eyvallah.
Sen de öyle bro. Hocam sizi çok seviyorum. Teşekkür ederim Mert'ciğim. Hocam enerji olmanız bize gaz veriyor. Değil mi? Yeah. Ben böyle enerjik olayım, sizi de gaza getireyim. Ben 110 soru çözüyorum demiş Zehra. Yürü be Zehra, işte bu. Geçen seneki öğrencinizin bir ismimi okumadınız şimdiye kadar. Yahya Aktaş. Yahyacım kusura bakma ama şimdi bir daha okuyorum. Yahya Aktaş adamdır. Hocam pomodorolar yapar mısınız? Ha, pomodoro yapsam gelir misiniz arkadaşlar? He? 8'ler pomodoro yapsam gelir misiniz? Yapan mı bir pomodoro? He mi? Matematik ve paragraf pomodorosu yapacağım. Aynen. Paragrafta da sistemli paragraf çözeceğim. Aşamalı paragraf diye bir kitap var. Sistemli paragraf yayınlandı. Helin Nazya da gelmiş. Helin Nazya. O da gelmiş. Kübra geliriz demiş. Evet hocam demiş. Geliriz tabii hocam, selam. Ama arkadaşlar sizden de ben de bir şey istiyorum. Herkes bu kanala 5 adet arkadaşını getirecek. Tamam mı? Hani okul gruplarında duyuracaktınız Şenol Hoca'yı izleyin diye. Ne oldu? Hani bana sözler vermiştiniz. Söz vermediniz ama ben ümitlendim durduk yere. Hocam kaç saat çalışmak yeterli diyor. Arkadaşlar çalışmanın süresi yorulmayla belirlenir. Yorulana kadar çalışmak yeterli. Ben hep bunu söylerim. Yapayım mı Pomodoro? Pomodoro isteyenler Pomodoro. Şenodoro yazsın. Şenodoro. Samet Demir de gelmiş. Samet'ciğim hoş geldin. Kars papatyası gelmiş. <laughs> Hocam kendi kendime motive defteri yazdım diyor. Aferin kız. Papatya olduğu için kızdır diye tahmin ediyorum. Evet. Pomodoro yapayım mı? Samet Demir, Pomodoro istiyor musun? Nazdar okudum ya kız, daha ne kadar okuyacağım? Pomodoro, Şenodoro. Şenodoro yapalım mı? Şenodoro. O şen olsam bari. Benim şarkımı dinlediniz mi arkadaşlar? O şen olsam bari. O şen olsam bari. Şen olsam bari. O şen olsam bari. Şenol Hoca olsam bari. Bu şarkıyı bir dinleyin. O şen olsam bari yazın. Şenol Hoca. Şarkı çıkacak YouTube'da. Çok bombastik. Şenodoro olsun ama 50 dakika. Tamam, ödev Şenodoro'su yaparız. Evet, Samet diyor ki dinledim. Komodoro Mustafa demiş.
Evet arkadaşlar neyse. Anketi aldım. Tamam. Büyük kısmınız yan tarafta siz de görünün diyor. Pomodoro'yu da planlayacağım inşallah. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kampı takip edin. Aha bu var ya bu. Bunu da çekeceğim. Çarpanlar katlar soru çözümü. Bomba. Mutlaka izleyin, tamam mı? Arkadaşlarınıza da haber verin. Sınıfta herkese deyin ki Şenol Hoca açın, Şenol Hoca izleyin. Bundan sonra böyle deyin, tamam mı? Raconu kesin. Bakıyorum son olarak. O şen olsam bari, şen olsam bari, Şenol Hoca olsam bari. Ben söyleyeyim artık şarkıyı telif yememek için. O şen olsam bari, şen olsan bari, o şen olsan bari, Şenol Hoca olsam bari. Hatta dur size şarkı açacağım. Bekleyin. Ama dur ya, o şarkı benim diğer kanalımda, telif yerim ha buradan. Dershanede 14 kişi sizi izliyoruz hocam demiş. Agah, Agah adamdır. Herkes bu kanala en az 5 kişi getirecek. Herkes 5 kişi. Tamam mı? 5 kişiyi getiren şey olsun, ne olsun? Onlara bir isim verelim. Onlar artık Şenol Hoca'nın prensleri ve prensesleri olacak. Prens ve prenses olmak isteyen 5 kişi getirecek. Tamam mı? Her gelen 5 kişi de 5 kişi getirse 5'in kuvvetleri şeklinde büyürüz yani. <laughs> Bayağı büyük bir sayı. Bayağı üstü sayılar çıktı buradan. Günde en az en fazla kaç soru çözelim diyor. Ya Nazlar, üstün soru sınırı yok. En fazla yorulana kadar çözebilirsin. Barış. Hemen getiriyoruz. 5 kişi getiren erkekler prens oluyor, kızlar prenses oluyor, tamam mı? 5 kişi getiren de sonra adını yazacak. Ben artık prensim ya da prensesim diyecek. Hocam yarın tahtaya Şenol Hoca abone olun yazacağım. Beyza Akdeniz. Hakikaten ha, aramızda böyle bir şey yapalım mı? Tahtayı gasp edelim. Bunun adı ne olsun? Tahtayı gasp etmece. Hatta tahtaya mutlaka Şenol Hoca izleyin diye yazın. Sonra onu bana Instagram'dan resmini atın. Aynen. Instagram adresim senol_hoca. Oradan Instagram'dan bana atın. Ben de onu Instagram'da paylaşayım. Tamam mı? Etiketleyin beni. Paylaşayım. Getirmezseniz Şenol Hoca'nın kölesisiniz diyor. <laughs> Hocam bana Şenol diyor. Çocuklar da dalga geçiyor Şenol diye. Kim Şenol diyor? Ha Samet, senin adın Şenol. Sana Şenol mu diyorlar? O kadar Şenol Hoca izliyorsun ha. Aferin koçum. Tamam neyse arkadaşlar, çok uzattım. 5 kişiyi tamamlayın. Sınıf tahtasına da Şenol Hoca izleyin diye yazın. Hatta gidin duvara yazın diyeceğim. Buradan silinmez. Müdür sizi fena yapar ama <laughs> tahtaya yazabilirsiniz. Neyse ben anketin sonuçlarını aldım. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bomba gibi devam edeceğiz kamplarla. Bay bay.